GCM Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak incelediğimizde kritik FOMC toplantısı öncesinde dolar endeksinin ve piyasanın genelinde sakin bir seyrin devam ettiğini söyleyebiliriz. Dolar endeksine baktığımızda 79.49 seviyesinde hareketlerini sürdürmektedir. Kısa vadeli olarak 79.90 seviyesi düşüş trendinin üst noktası ve aşağı yönlü negatif baskının devam edebilmesi için önemli bir seviyedir. Bu yüzden de özellikle FOMC toplantısıyla birlikte dolar endeksinde 79.90 seviyesi dikkatli takip edilmesi gerekiyor. Bu seviyenin geçilmemesi durumunda aşağı yönlü baskılar tekrar trend yönlü devam etmek isteyebilir. Dolar endeksindeki sakinlik Euro dolar ve sterlin dolar paritesinde de etkisini göstermekte. Euro dolar ve sterlin dolar paritelerinde yukarı yönlü hareketler gördük. Özellikle sterlin dolar paritesi İngiltere Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalardan sonra yukarı yönlü hareketlerini devam ettirdi. 1.6653 seviyelerine kadar yükseldi. Özellikle 1.6655 seviyesinin önemli olduğunu sabah analizimizde vurgulamıştık. Bu seviye mevcut hareketlerin aşağı mı yoksa yukarı mı hareketlerle sonuçlanacağını bize söyleyecek en önemli seviyedir. Bu yüzden de gün içerisinde 1.6655 seviyesi dikkatle takip edilmesi gerekmektedir. Günün dip noktası 1.6585. Bu destek noktası üzerinde yükseliş baskısı devam etmektedir. 1.6655'in geçilmesi durumunda ise yukarı yönlü hareketler devam etmek isteyebilir. Eurodolarda dün akşamki açıklamalarımızda, dün akşam analizimizde özellikle Eurodolar paritesinde 1.3880 seviyesinin önemini vurgulamıştık ve bu seviyenin yukarı yönlü hareketlere devam edebilmesi açısından önemli olduğunu ifade etmiştik. 4 saatlik grafikte yükselen trend devam etmektedir. Bu yüzden de 1.3880'in üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareketlerin devam etme potansiyeli mevcut. Ama FOMC toplantısı öncesinde paritenin sakin bir şekilde hareketlerini sürdürmesi sürpriz olmaması lazım. 1.3960 yukarıda önemli bir direnç ve bu seviye geçilmesi durumunda yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Şu anda parite 1.3880 ile 1.3960 arasında bant hareketine devam etmektedir. Yurt içine baktığımızda dolar Türk lirası 2.26 ve 2.17 arasında bant hareketini sürdürmekte. Bollinger bandının orta noktası günlük grafikte 2.2120 olarak, 2.2110 olarak ifadelendirebiliriz bu seviyeyi ve önemli bir destek noktası olduğunu söyleyebiliriz. Bu destek noktasından yukarı yönlü hareketler devam etmek istiyor ancak dün de vurgulamıştık, 2.2325 seviyesi bir türlü geçilemedi. Bu yüzden de aşağı yönlü hareketler devam etmek istiyor. 2.2325 ve 2.2110 arasında bir bant var. Bu bandın dışına çıkılması durumunda daha net hareketler görebiliriz. Özellikle bandın Orta noktası, daha doğrusu Bollinger Bandı'nın orta noktası 2.2110 önemli bir destek noktası olduğunu ifade etmiştik. Çünkü eğer bu destek kırılırsa aşağı yönlü hareketler yeniden hız kazanabilir ki bu durum büyük bandımız yani 2.16, 2.26, 2.17 arasındaki bandın alt noktasının test edilmesi için önemli bir sinyal olabilir. Bu yüzden gün içerisinde 2.2325 ve 2.2110 seviyeleri dikkatle takip edilmesi gerekmektedir. Dolar Türk lirasından sonra dolar yene geçtiğimizde özellikle bugün Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın açıklamaları gerçekleşti ve baktığımızda parite üzerinde sert bir hareketlilik olmadı. Özellikle dolar yende aşağı yönlü hareketler 102 seviyesi altına devam etmektedir. Ancak 200 günlük hareketli ortalamayı göz ardı edemeyiz. Bu da 100.35'lerden geçmektedir. Özellikle 100.35 desteği üzerinde kalmayı sürdürmesi yukarı yönlü hareketlerin devam edebilmesi açısından önem arz etmektedir. İlaveten 101.20 seviyesi uzun bir süredir test edilen ancak kırılamayan bir destek noktası. Bu destek noktası üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş baskısı devam edebilir. Ham petrole geçecek olsak 4 saatlik grafikte düşüş trendinin üst noktası 98.95'te. Bu seviye test edildi. Bu seviyeden sonra tekrar satış baskısına maruz kaldı. Şu anda dikkat ettiyseniz düşüş trendinde kanalın üst noktasına çok yakın ve bu seviyenin çevrelerinde hareketlerini sürdürmektedir. Bu yüzden de Fibonacci %76.4 düzeltme noktası 98.95 bariyerinin geçilmesi yukarı yönlü hareketleri teyit kazandırabilir. Bu yüzden de yükselişlerde işlemler gerçekleştirebilmek için aceleci davranmamak önemlidir. 98-95 direnci günün kalanında dikkatle takip edilmelidir. Kıymetli madenlerden altına geçtiğimizde özellikle dikkat etmekte fayda var. 21 günlük hareketli ortalamanın önemli olduğunu vurgulayabiliriz. Sabah analizimizde 1344 seviyesiydi 21 günlük hareketli ortalama. Şimdi baktığımızda ise 1243 nokta, düzeltiyorum, 1343.20 seviyesi. Hemen ben bunu da buradan güncellemek istiyorum. Bu yüzden de bu seviye bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü altın fiyatlarında tepki satışları var. 1392 seviyesinden başlayan bir satış baskısı var. Neden? Çünkü 200 haftalık üstel hareketli ortalama yani Exponential Moving Average'den bir geri dönüş vardı. İşte bu dönüş tepki satışlarının ne kadar daha devam edebileceğinin sinyalidir ve burada 21 günlük hareketli ortalamaya dikkat etmekte fayda var. Eğer 21 günlük hareketli ortalamanın altına düşerse 150 günlük basit hareketli ortalamaya doğru hareketler devam edebilir. Bu yüzden de özellikle 21 günlük hareketli ortalama önemlidir. FOMC toplantısı var ve bu yüzden de altın fiyatlarında sert hareketler gözlemlenebilir. FOMC sonucuna bakacağız ve altının 21 günlük basit hareketli ortalama altında kalıp kalmadığı dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Özellikle bu seviyenin altına yapılacak günlük kapanış 1298'lerin, yani 150 günlük basit hareketli ortalamanın yeniden test edilmesine katkı sağlayabilir. Bu yüzden de dikkat etmekte fayda var. Gün içi 1368'in önemli olduğunu, 1368'in altında kaldığı müddetçe düşüş baskısına devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Kıymetli madenlerden gümüşe geçecek olursak özellikle dikkat ettiyseniz aşağı yönlü hareketlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Haftalık grafikte 21.80'in önemini dün de vurgulamıştık. Hatta sitemizde blog sayfamızda bunu ifade de etmiştik. 21.80'in önemli olduğunu haftalık grafikte düşüş trendinin üst noktasından ve son 5 haftadır bu seviyenin test edilip tekrar satış baskısına maruz kaldığından görebiliyoruz. Bu yüzden de aşağı yönlü baskılar devam etme potansiyeli içerisinde. Buna ilaveten gün içerisinde 21.28'ler önemli. 21.28 seviyesi günlük grafikte 21 günlük basit hareketli ortalamadır. Bu bariyer altında kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskılar devam etmektedir. Genel anlamda Euro dolarda, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın, gümüş ve dolar endeksindeki teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerimizde trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ve stop loss kullanmayı ihmal etmeyelim. Herkese başarılı işlemler.